Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Yavuz. Far Cry altının yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Far Cry altıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir şeyler yapmıştık. <laughs> Oyunu bayağı bir yan görev oynadığım için ne yaptığımızı tam olarak hatırlayamıyorum sevgili dostlar. Bu yüzden kusura bakmayın. En son ne yapmıştık biz ya? Ben en son o yan görevi yapmıştım. Ee, şurada Billy'nin Philly'nin yan görevi vardı. Onları yapmıştım, bitirmiştim. En son biz ne yapmıştık ya? Taylan'ın görevini yapmıştık diye hatırlıyorum. Acaba ne görevi yapmıştık orada, onu hatırlayamıyorum. Kusura bakmayın sevgili dostlar. Şimdi önceki bölümde işte evet buraları falan bayağı bir geldim. Buraları falan da yaptım. Karakol baskını falan. Bayağı bir yani bir şeyler yaptım. Oyunda yan görev falan, karakollaştım. Buradaki görevi tamamladım. Şimdi diğer ön-, diğer bölümde de, bir önceki bölümde de dediğim gibi buraya geleceğimi söylemiştim. Şimdi buraya, buraya gideceğim. Gideceğim bakalım orada neler var. Uçakla mı gidelim yoksa bununla mı gidelim? Ama bakalım yolumuzun üstünde. Ha, şöyle dümdüz gideceğiz. Herhalde şey yoktur ya diye tahmin ediyorum. Bununla gideriz. Şöyle yeni uçak mı diyeyim, eski uçak mı diyeyim tam olarak bilmiyorum da. Bunu kazanmıştık. Filenin görevini bitirdim. Artık eski görevler yok. Yeni görevler var sevgili dostlar. Şöyle dümdüz gidiyoruz bakalım bakalım. Yapıştıralım. üç bin metre var. Vay anasını. Buraya hızlıca bir fast travel yok mu ya? En yakın bu var. Ki burada da zaten bombardıman varmış. Tehlikeli. Neyse biz fast travel yapalım buraya. Burayı da yapmışım, sandığı almamışım. Hemen saldı. Sandığı da alalım. Şöyle bunu aldık. Sprey veriyor. Silahı boyamamıza sebep oluyor. Burada da güzel bir silah çıktı. dört yıldız. Güzel. Bir bakmak istiyorum silaha.
Şöyle şu. Bu ne? Bu üç yıldız. Bu dört yıldız. Bunun damage'i daha fazla. Okey. Şimdilik almayacağım. Onu tamir masasına gittiğim zaman alacağım. Onu da size göstereceğim bu bölümde. Silahı nasıl düzene koyarız, nasıl silahı nasıl adam yaparız daha doğrusu. Onu göstereceğim. Dürbün falan takmak. Onları o silaha geliş ya yaparsam daha silah daha güçlü olur diye tahmin ediyorum. Daha hızlı öldürürüz yani, adam daha hızlı öldürürüz. Çünkü oyunda bayağı bir harita bayağı büyük. Bayağı da güçlü adamlar var. Şunu da patlatmak istiyorum. Ama patlamadı ya lan. Nasıl patlamadı? Demirden mi? Tahtadan değilmiş. Neyse, seni öldürdüğümüz zaman zaten patlayacaksın ama şunu patlatırım. <laughs> Şöyle devam edelim. üç yüz metre kaldı.
Trouble ahead. Maybe I should help.
Ve şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada bir tane silah kutusu var. Bunlar size e, kullandığım silahları verebilir. Oyunda bu da bunları bulduğunuz zaman direktmen yapışın. Görev mörev hiç beklemesin. Silah kutusu bu. Timsah. Timsahlı mı? Timsahtan kutu mu? Timsah derili mi artık bilmiyorum. Böyle bir açtık bakalım. Bir tane tabanca verdi. Hemen bakıyoruz. Tabancamız. Bizimkisi bir yıldız. Bize verdiği tabanca dört yıldız. Demeyincı bayağı düşükmüş. Ama bunda adam yok etme gücü bayağı daha yüksek. Bu daha yüksek ona nazaran. Böyle düzgün silahlar elde edebilirsiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Telefonum çaldı. Böyle yani böyle desenli, ekipmanlı silahlar alabilirsiniz bu kutudan. Bunu da göstermek göstermiş oldum böylelikle. Denk geldi. Rastgele diyelim. Şimdi görevimize gidelim. Bakalım böyle gidersem yetişirim herhalde.
Ne haber lan? Allah Allah, gizli saldırı yapamadık. Hmm. Bu sefer yaptım. Sen ne konuşuyorsun lan? Devam et, devam et. Allah Allah, nereye takıldık? Direğe takılmışız. Hemen hemen geldik.
This is the place.
Evet bakalım.
Heard you got a spot on the night shift.
Evet. John Cortez abimizin John Cortez. John Cortez abimizin bir lafı. Güzel lafmış abicim diyelim yani. Şöyle bir yarış daha açalım. Arkadaşlar yarışlar da önemli. Onları da yapın. Onlar da size araba, silah veriyor yani ödül olarak yarışı kazanırsanız.
What? You want the military after me too? Get out of here.
Yani oyun oynayan arkadaşlar varsa bunları bunlara kesinlikle yapsın.
Place explosives here, here, and here. Speech starts, charges detonate, we create a ring of fire around that hotel hotter than the devil's asshole.
Which means?
Castillo's forces can get out and reinforcements can get in. With Danny right in the middle.
And then what?
Danny kills El Presidente. It's beautiful. Hey, Danny. Danny! Look at that sexy Supremo!
You want me to kill Anton Castillo? Today? Anton is giving his annual Independence Day speech at the Hotel Paraíso, live. Juan has intel on the exact location of his security detail.
One in a million opportunity. We're gonna cut the head off the snake and make boots from his skin.
Mierda. And you good with this? Kill a dictator who has raped our land and turned our people into slaves? Thinking about it. What about you? Never killed the president before?
It's an assassination, Danny! It's guerrilla meth! Where's that fish? You need this. You're gonna be a fucking guerrilla legend! I call you! <laughs>
He's too excited. He's right. Kill Castillo and Libertad will In the chaos. And after that, who knows? Who knows? Go put that come mierda down. Viva Libertad.
Evet, ne yapacağız? Hmm. Şunu bir alalım. Bize güzel malzeme veriyor. Şurada da bir tane küçük kutu var. Aslında onu da göstermek istiyorum da. Acaba yakın mıdır uzak mıdır onu bilmiyorum. Şu sandık da arkadaşlar kıyafet veriyor. Genellikle. Arada bir silah verir mi bilmiyorum. Bana hiç denk gelmedi. Hep kıyafet çıktı. Kask, şapka tarzında kıyafetler. Yüksek yıldızlı yani. Burası bizim oyuna ilk başladığımız yer değil mi? <clears throat> Biz şimdi nereye gideceğiz?
Danny, you need to plant the explosives at checkpoints. Find the generators. They pop real nice.
Okay, okay. How do I trigger them?
You don't. Clara and I have guerrillas out planting bombs all over Esperanza. It will be a Semtex symphony. You're on the tuba, and I am the conductor. Vamos, Danny.
Pepinga, I can't keep up with your metaphors.
Bunlar bayağı zırhlı, güçlü birisine benziyor. Ah. Yapıştırdım kelleye. Şuna bomba yerleştireceğiz sanırsam. Evet, bomba.
Too easy.
Bu kutularda normal silah veriyor. Hop, bazuka çıktı. <laughs> Normal silah veriyor. Ekipmanlı değil. Bunlar da demir. Herhangi bir ıvır zıvır. Bunları da markette satıp para alarak karşılığında silahta satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da alalım. Bunlarda da e, silahınızı düzenleyebiliyorsunuz. Plastik şişeden susturucu falan tarzında. Şimdi görevlerimize gidelim.
Zırhlı abimizi öldürdük. Şu bir. Ben nereye gidiyorum hiç bilmiyorum açıkçası. Açıkçası hiç bilmiyorum. No, son anda headshot yapıştırdık. <laughs> Öldürdük. Bir tane de burada varmış. Bir tane daha silah kutusu var ileride.
Some fireworks for our anniversary.
Bu da bizim bildiğimiz gibi cephane sandığı. Bütün Far Cry'lar serisinde hemen hemen var. Şurada bir tane kutu var. Onu almak istiyorum hemen. Gunpowder. Gunpowder'la da silahınızı yükseltebiliyorsunuz. Daha önce dedim.
Special forces.
Şöyle bir.
Of course.
Burada orta yerde adam öldürdük. Güzel.
Sniper.
Şöyle iki.
Second charge ready.
Lan sen kime vuruyorsun? Artık görüldük. Ses çıkartabiliriz. Şu silahı görüyor musunuz be? Ne güzel şakır şakır şakırdı. <laughs> Adam falan tanımıyor. Bir de bir yıldız. Seni göremiyorum. Şu tabanca çok hoşuma gidiyor be arkadaşlar. on numara tabanca yemin ederim. Seri sıkıyor. Şunu da yerleştirelim.
Find it until it's too late. Juan, the packages have been dropped off.
You sound like a fucking postman. Just say A one, I planted the bombs. I sent you a photo of where you can find me.
üç yüz metre ileride bir tane şey var. Şurada bir tane daha sandık silahı
On my way.
I'm on the rooftops in front of the hotel.
var. Onu da bir almak istiyorum hemen.
If you forget what I'm like, just look for the father figure you always wish you had.
Umarım alabilirim. Heh.
I think you mean drunk uncle, Juan.
Hey, I'm six hours sober.
Bir tane de böyle bir silah çıktı. Hemen gidelim. Şöyle silahımızı bırakalım. Hızlı bir şekilde koşarak gidelim, yardıralım.
Pronto.
Göreve.
Bırak lan beni. İyi misin yavrum? Hadi basıp gidelim buradan. Daha burası kapalı. Gidemiyoruz. Şuradan da gidemiyoruz. Şöyle aralardan sızarak aynı. Allah baba artık gizlilik mod yok be. Yardırıyoruz. Haberiniz olsun. Masum insanlar rehin alıyorlar ya. Karaktersizler. Hadi ya, öldük mü? Neyse ya. Ama ben de zıplayıp oradaki şeyi tutacaktım. Halatı tutacaktım. Ay, ay kral, senin senin şapkanı yesinler be. Adam geldi bizi kurtardı, helal olsun.
Getting close to Juan.
Tamam hadi hacı tutun da şurada gidelim de. Her yere de şey kurmuş. Bariyer kurmuş. Terbiyesiz. Heh, çıktık. Buradan böyle yapıştıracağız. Arkadaşlar yolu bilmiyorum.
Danny, welcome to Castillo's last day on Earth.
Burayı izleyerek geldim. Rastgele yol bulduk.
Bombs are in place, Juan.
<laughs>
Yours were the last. Can you feel it?
That moment of serenity before a lot of assholes are going to die. Time for my three favorite words. Trigger the explosives. P T S D for everyone. Go, Danny. Secure the hotel and kill Anton. Go. Tell Anton that death is checking in today.
Hadi gidelim. Ya yine öldük ya. Allah Allah, ben paraşüt mü açmıyor ne yapmıyor bilmiyorum ki. Paraşüt açma tuşuna da bastık. Yuvarlak. Açmıyor. Neyse. Rastgele yol bulduk ya. Açmıyor. Aa, şimdi anladım. Şimdi anladım. Ya binalar birbirine yakın olduğu için paraşüt açmıyormuş. Güzel detay ama yakında bir bina yok. Ben öne doğru atlıyorum. Deneyeceğim yani. Buradan atlarsam ölür müsün kız? Ben bilmiyorum. Diyeceğim. Aa, ölmedi. Tamam, güzel. Hadi yardım. Senin için geliyoruz lan. Terbiyesiz.
We are not your toys. Mañana. This revolution gave us our freedom. It gave us lives. It gave us the invention of chaos. The word revolution became an excuse for some Yaras to act on their wildest impulses, to indulge their selfish desires, to embrace chaos. The fake Yaras. I am old enough to remember a Yara before nineteen sixty-seven. Back then, I was not just the son of Presidente.
Hey, Danny. Have to give that comemierda some respect.
I was a child
What are you talking about?
She's exploring, his bodyguards are getting murdered, and he's still giving that stupid speech.
who loved the Yara. There was no blockade.
The man has some cojones.
There were no hands around our throat.
Why don't you
Biraz daha baba silahlar kullanalım.
Yankees were begging to come to our island, drink our rum, dance with our women. Mi papa welcomed the world with open arms. We were not only rich, we had soul. But the fake Yaras were waiting. And so I was forced to Papa's paradise to watch me papa murdered by the Terrorista Revolution nineteen forty-seven. And then, fifty years, this revolution cost us our wealth, our hope, and left us with ghosts.
Ölmedin lan sen. Lan o kadar aksiyon dolu ki kendimi John, John Wick filminde hissettim anasını satayım.
Child, the dreams, My country. Before he was murdered, he used to tell me of a dream he had.
Time to catch that elevator.
Biz de şuradaki sandığı arayalım bakalım.
A Yara that was the envy of the world.
Evet, nereye gideceğiz?
Paradise that would be passed down for future generations.
Nereye gideceğiz?
Now that I have the same dreams for my own son, Diego, I finally understand what he meant. You elected me to rebuild paradise, and now you, my true Yarans, are delivering on that vision.
Birisi bir yerde bir duvara vuruyor ama hadi bakalım. İlaç sandığı.
The draft to rebuild paradise is a great success. We are producing a cancer treatment the world is desperate for. The demand for Viviro has never been higher.
Nereye gideceğiz hiç bilmiyorum.
We have already begun to construct a capital city that embraces our past but looks to the future.
Locked. Now where's the key? Better take out that camera.
We have found a path to paradise. And yet once again, another so-called revolution, another group of terroristas, another pack of fake Yarans. Libertad is nothing but a cancer from within who want to burn everything we've built to the
Got the key for the penthouse.
Ama nereye gideceğimi hiç bilmiyorum dedim.
ground. But now, the stakes are much higher.
Diyecektim. Tam da görev çıktı.
For the fake Yarans are not just a threat to me or you.
Asansöre mi gidecekmiş? Ha, anladım işte.
They are a threat to Yara's very
Kamera varmış. Kamerayı patlatmadığımız için görev devreye girmemiş. Castillo neredesin Castillo? Çık da senin de kafana birer tane sıkalım.
Danny, what's happening? Are you inside?
I'm inside.
Do you see Anton? Danny!
There's nobody here. Clara, I think the speech was a recording.
It's a setup. Anton's soldiers are coming for you. Get out of there.
You were the one who got me on that boat. You should be dead.
I was the lucky one.
What's your name?
Danny, and you?
You know who I am. You're here to kill my father.
Last I checked, you were trying to get the fuck away from your papa.
I shouldn't have done that.
Why?
Because you were the lucky one.
He's a monster, Diego.
Tekrardan kusura bakmayın. Telefonum tekrardan çaldığı için.
He was raised that way.
You won't be.
You are not going to kill me!
Depends if you fire that thing again.
Bu sefer de zaman doldu.
If I don't,
<laughs>
he finds me. If he finds me, Yarans gets hurt. Don't you get it? He'll never let me leave.
How old are you again?
Do you have family?
No. You looking for one, chamaco?
You should leave Yara. He won't stop till all of you are gone.
Mierda. Keep your head down.
This way.
Fucking dictators. Gracias.
Hey, Danny. My papa is sick. That's why he's not here.
Vallahi bilmiyorum, biz babayı bulacakken oğlanı bulduk. <laughs> Gel. Oğlum çıksana, arkadaşına kafasına sıktık. Ha, ilaç kutusu. İlaç kutusu alalım. Hiçbir şey olmamış gibi. Devam edelim. Güzel.
Coño, she's beautiful. Don't mind if I do, Castillo.
Aa, hakikaten araba on numaraymış ha. Buna zarar gelmesini istemeyeceğim. Bunu oyunun sonuna kadar götüreceğim. Artık patladığı yere kadar. <laughs> Hit run. Kupa kazandık.
Clara, I made it out in one piece.
Dani, what happened? How did you get out?
It was a setup, but I got myself a little present. Castillo's ride. Smells like old dictator.
We didn't get Castillo, but we did some damage to his regime.
Damage! You punched Anton's regime in the balls today. Go buy yourself a cerveza. You earned it.
Hey, you ever hear anything about Castillo being sick?
No? Why?
Uh, I overheard some guards.
Hmm. It's good intel. I'll be in touch. Every step we take gets us closer to a free Yara.
Önümüzde bir karakol var. Karakola hiç girmeyelim. Çünkü videoyu sonlandıracağım. Evet, şurada duralım. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik.
No, it can't be.
Juan?
Who is this?
It's Danny, Juan.
Who?
Danny!
Danny! You need something?
You called me.
Not possible in my current state. But I'm glad you reached out. Meet me on Libertad Island immediately.
Yeah? Why? Juan! <sighs> Shit.
Evet arkadaşlar, şimdi bir <laughs> videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Keyifli oyunlar dilerim. Hoşça kalın.